iki bin on sekizde Gebze'de yaşayan bir küçük kız çocuğusun.
Gebze'de.
Büyüdükçe annenle babanın iletişiminde bir sorun olduğunu fark ediyorsun. Ya da sorunlar olduğunu fark ediyorsun. Bir gün ayrılmaya karar veriyorlar. Küçük yaşına rağmen bugüne kadar kurduğun düzenin değişeceğinden kaygılanıyorsun. Çok anlaşılır bir şey. Ben de parçalanmış, bölünmüş diyorlar şimdi. Bir ailenin e, ferdiyim, sen de öylesin.
Öyle diyorlar, evet.
Biz bunları kolay anlıyoruz. Onların ayrılmaya karar vermeleri, o karar seni nasıl etkilerdi küçük bir kız çocuğu olarak?
Ahmet, büyüdüğün yer ne kadar korkunç bile olursa olsun senin büyüdüğün yer ya, sen orayı normal sanıyorsun.
O senin gerçeğin.
Ben büyüdüğüm evi dünyadaki tek ev olarak bildim zaten okula gidene kadar. Benim tek evim orasıydı. Ben dünyadaki tek çocuktum. O da Gebze'de iki bin on sekizde bir evin içinde oturuyor. Anasıyla babası her kim olursa olsun, aralarında ne dönüyor olursa olsun, onlar onun anasıyla babası. Benim annemle babam onlar.
Dünyanın en güzel yeri de o ev.
Orası benim güvenli alanım. Orası benim annemle babamın eteklerinin, işte ceketlerinin altında yaşadığım yer.
Kalen.
Kalem ne güzel diyorsun. Her şeyden önce benim düzenim değişecek ve çocuklar, ya ben de yani hemen olabiliyorum çocuk. Çocukla hemen çocuk olabiliyorum. Yani nefret ediyorum bu durumdan.
Ben şimdi ne olacağım?
Ayrılacaklar ve nefret ediyorum. Beni isteyecekler mi? İkisini de görebilecek miyim? Özel günlerimde bir araya gelecekler mi?
Birinden birini hiç mi göremeyeceğim?
Hiç mi göremeyeceğim? Gidecek mi? Başka başka çocuklar gelecek mi resmin içine? Başka insanlar gelecek mi? Yani bir aşama sonra onları da düşünmeye başlıyorsun. Çocuğuz diye biz de boş değiliz yani.
Güzel.
Kafamız çalışıyor mis gibi. Buyurun.
Hemen buradan devam ediyorum. Boşanma gerçekleşiyor. Velayet anneye veriliyor. Kız çocuğu anneye verilmiş.
Evet.
Anne, üvey dedenin de bulunduğu bir evde annenle birlikte yaşamaya başlıyorsun. Bu üvey dede falan diye çok büyütmek istemiyorum.
Üvey
Yani e, anne, anneannesinin yeni eşi varmış.
anneni büyüten insan. Yeni eşi ne tatlı.
Yani, yani şimdiki eşi varmış.
Oh.
Onunla birlikte yaşamaya başlıyor. Bu evde annem ve babanın birlikte olduğu günlerde sahip olduğun koşulları doğal olarak bulamıyorsun.
Sahip değilsin artık. Evet.
Zaten artık iklim o iklim değil. Babana çok düşkün olmana rağmen onunla her zaman görüşemiyorsun. Bunun sebebini de anlayamıyorsun o yaşta.
Evet. Bir de o var.
O da çok şey.
Niye ayrılıyorlar? Sen onların yatak odasını bilmezsin. Sen onların mutfakta ne kavga verdiğini bilmezsin.
Belki annene sorabilirsin.
Belki arada o da bir de genelde eşler arasındaki nefreti çocuğa yansıtıyor anne de baba da.
O da yeterli cevapları veremiyor.
Yani mantıklı bir cevap gelmiyor yani.
Aynen. Dur, geliyoruz. Hemen oraya geliyoruz. Tam bu noktada sorayım. Babadan ayrı olmak sana ne hissettirirdi? Onun yerine geç.
Unutulduğumu hissediyorum. Beni unuttular.
Babam beni unutur mu?
İkisi de beni, yani ikisine de dar, yani olabilir ama ikisine de bir dargınlık beslerim.
Annenin yanındasın zaten.
Yani benim için daha iyi bir evlilik yapamadılar, benim için uğraşmadılar, bir arada kalmadılar. Niye barışmıyorlar ki? Niye gittiler? Niye dağıldı ev? Yani bu soruları sormaya devam ederim.
Baba bir gün annenin evine geliyor. Davet ediliyor, geliyor.
Uzun uzun konuşuyorlar ve annen bundan sonra babanla kalacağını, gereken belgeleri imzaladıklarını söylüyor. Yani seni babaya veriyor. Özlediğin babana sonunda kavuşmak ve bundan sonra onunla yaşayacağını bilmek ne hissettirirdi?
Önce çok heyecanlanırım. Çünkü bir süredir eksik olan ebeveyn geliyor ve beni alıyor. Onu çok özledim. Şimdi onunlasın, uhu falan gibi bir şey bir süre. Ama bir süre öyle bir şey. Sonra annem beni babama verdi. Bir dakika, beni mahkeme anneme veriyor. Biz bir kız, iki kız öyle orada yaşıyorduk. Ne oldu? Yine bana hiç kimse bir şey söylemedi. Ben paket gibi bir evden bir eve kargo gibi gittim abi.
Bana sorulmadı.
Bana hiç kimse bir şey sormuyor ya.
Ne istediğimi sormuyor.
Evet.
Evet.